Şimdi arkadaşlar sıfat fiillerle ilgili son özelliğimizde silelim. Sıfat fiilleri arkadaşlar hiçbir e, kip ekleriyle karıştırmamamız gerekiyor. Neydi? Acak ve ecek vardı. İşte mışmış vardı veya mezmaz vardı değil mi? Bunlar biri gelecek zaman eki, biri e, öğrenilen geçmiş zaman eki, biri de mezmaz da geniş zamanın olumsuzuydu. Bunları ben cümlenin tamamen anlamına bakarak çıkaracağım. Neden birinin e, sıfat fiil olduğunu, diğerinin kip eki olduğunu. Şöyle diyelim. Ee, şöyle yazalım. Gelecek günler de bir gün gelecek dediğimde aslında bu cümlede ben hem sıfat fiil ekini hem de kip kişi eki olan ecek acağı kullanmış oldum. Bakacağım o zaman. Bakıyorum fiil soylu sözcüklerim ikisi de gelecek zaten. Şöyle. İlkini incelemeye başlıyorum. Gelecek günler dediğimde gün sözcüğü isim soylu sözcük değil mi? Onun önünde onu niteleyen bir sıfat fiil eki almış fiil soylu sözcüğüm var. Yani gelecek günler dediğimde sorumu sorarım. Hangi günler? İsme sorumu yönelttim. Hangi günler dedim? Gelecek günler. O zaman buradaki ecek, acağın ben sıfat fiil eki olduğunu anlamış oldum. Bu taraftaki geleceğe baktığımda gelecek günler de bir gün gelecek dediğimdeki gelecek kendisinden sonra, gele-, sonra gelen bir ismi nitelemediği için ve bir tam yargı belirttiği için buradaki gelecek sözcüğü gelecek zaman eki olan gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde sıfat fiiller konusu da bitmiş oldu. Ve son fiilimsi türümüz üç. Zarf fiiller, diğer adıyla bağ fiiller veya ulaçlar. Şimdi bunun da yine kendisine ait ekleri vardı. Onlar da şöyle. Madam, maksızın, ınca, alı, ken, dıkça, erek ya da arak fark etmez bu şey olduğu için, sesli olay olduğu için. Madam, maksızın, ınca, alı, ken, dıkça, erek, ıp, casına, asıya, ermez ve aa.
Eklerimi getirerek ben zarf fiili kullanmış oluyorum. Yine zarf fiil konusunu işlediğimiz için de burada da aslında sözcüğümüz cümlede bir zarf görevinde kullanılmış oluyor. Hemen şöyle örnek vermeye başlayalım. Diyelim ki çocuklar yanımıza gülerek geldiler dediğimde yine sözcük türlerinden zarfın ne demek olduğunu biliyordum. Neydi zarflar? Fiilleri e, niteleyen veya belirten sözcüklerdi. Bakıyorum buradaki benim esas fiilim, yani temel yargı dediğim geldiler, değil mi? Geldiler. Görülen geçmiş zaman. Ler, onlar, üçüncü çoğul kişi. O zaman benim sorumu soracağım, yani niteleyen, nitelenen fiilim geldiler fiili. O zaman soruyorum, çocuklar yanımıza nasıl geldiler? Şuraya sorumu sordum. Nasıl geldiler? Gülerek geldiler. Erek, arak, zarf fiil eki. O zaman bu cümlede e, zarf fiil hangi anlamında kullanılmıştır diye bir soruyla karşılaştığımızda durum anlamında kullanılmıştır diyeceğiz. Durum anlamı. Şimdi bir de zamanla ilgili bir örnek verelim. Sabah erkenden uyanınca koşuya gittim. Yine fiil soylu sözcüklerime bakıyorum. Biri uyanmak, biri koşmak ama u geldiği için artık isimleşmiş söz, sözcük, onun işimiz yok. Şöyle buradaki gittim, şuradaki T görülen geçmiş zaman, M eki ben, yani birinci tekil kişi. Bakıyorum uyanmak. Şuradaki ıncı eki zarf fiil eki. Ama sorumu sormam gerekirse fiilime, temel yargıma şöyle sorumu yöneltiyorum. Ne zaman koşuya gittin? Sabah erkenden uyanınca. O zaman burada da zarf fiil eki zaman anlamında kullanmıştır, kullanılmıştır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, geçen hafta bu fiilimsiler konusunu işlemiştik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.